Selamünaleyküm arkadaşlar. Size tekrar bir şey göstermek istiyorum. Kamerayı şöyle alayım. Bakın. Elimin halini görüyor musunuz? Değil mi? Bembeyaz olmuş. Çamur falan yapışmış şuralara. Böyle hatta kendi lakabımı kazıdığım yer bile kapanmış yani. Bu ne biliyor musunuz? Bu emek arkadaşlar. Çaba. Şu ne biliyor musunuz? Bu da çaba. Bu da emek. Emek, bir şeye emek verip de onun verdiği meyveden tad almak çok farklı bir şey gerçekten. Yani bakın, ben YouTube videolarını çekiyorum. Evet, doğru dürüst çekemediğim için de çoğu kişinin dalga geçme konusu oluyorum. Peki ben bu dalga geçiyorlar diye bu videoları keseyim mi yani? Hiçbir video yayınlamayayım mı yani? Zaten o yüzden gerekli videoları doğru dürüst çıkartamıyorum. Önemsiz konuları video yapmış oluyorum. Böyle yapsam güzel olur mu sizce? Ya da böyle mi yapmalıyım? Öğlen arasında bir saat vaktim var. Yemek yiyip de istirahat edip tekrar işe gelmek için ben o bir saat içerisinde yemek yiyorum ve spor yapıyorum. Tekrar koşturarak işime geliyorum. Ne oldu? Dinlenemediğim için spor yapmayı... Ne yani? Dinlenemediğim için spor yapmayıp dinleneyim mi yani? Bu vücut gelişmesin mi? Göt göbek mi bu iş? Maalesef ben böyle bir şey istemiyorum. Instagram'da yaptığım paylaşımlardan dolayı zaten deli gibi gözüküyorum insanların gözünde. Çocuk gibi gözüküyorum. Spor yaptığım için ayrı zaten bir yargılama var. Yani etrafımdaki herkesin karşısında zaten bir yargılanmaya maruz kalıyorum zaten. Ne yani? Bu kadar şey dönüyor diye ben bırakayım mı her şeyi? Onların istediği gibi biri mi olayım? Maalesef dostum, ben öyle biri olmak istemiyorum. Farklıyım ve farklı kalmak istiyorum. Her ne kadar onlar inanmasa da ben inanıyorum. Bir gün bir yerlere geleceğime inanıyorum. Ne yani, onlar yanlış düşünüyorsun dedi diye ben böyle şeyler düşünmeyeyim mi? Hayal kurmayayım mı? Bir yere geleceğimi unutayım mı yani? Kendimi ileride bir yerde gördüğüm hayalleri kurmayayım mı yani artık? Dostum, zaten bütün konu bundan ibaret. İnsanlar, etrafındaki insanlar, yakınındaki çevre, dostların, arkadaşların, ailen hep zaten seni aşağıya çekmek isterler. Çünkü onlar inanmazlar senin inandığın şeye. Hani anlamazlar. Senin gördüğün şeyi görmez onlar.
Sen bir şey yapıp bir yere gelmek istiyorsan tebrik ediyorum seni. Çünkü sen de o oradaki o ışığı ya da ilerideki kendini gören insanlardansın. Kendini toplumun %80'inden, %90'ından, hatta %95'inden ayırmış oluyorsun. İşte böyle düşünebilen ve böyle olan insanlar zaten başarıya ulaşıyor. Böyle olursan sen başarıya doğru gidebilirsin zaten. İnsanları dinlersen değil. Ya istenilen olursun ya da istenmeyen olursun. Bir seçim hakkın var. Bunu iyi kullanman lazım. Ya da kullanmamız lazım, hepimiz için geçerli. Çünkü zaman ilerledikten sonra geride, geçmişinde çok değerli anları bırakıyor. İşte bu değerli anlarını senin zaten kendin için kullanman gerekiyor. Yaşın şu an 15'te olabilir, 20'de olabilir. Hiçbir şey için daha geç değil. Ama 40'larındaysan ve 50'lerinde olursan bir gün geri döndüğün zaman kusura bakma. Artık bir şeyler için çok geç diyebilirler sana. Demelerine gerek kalmaz. Bunu zaten sen kendin anlarsın. Bilmiyorum. Evet, şu anda istemesem de durmadan iş değiştirsem de bir işte çalışıyorum. Ama şu an çalışıyorum ki hayatımın en daha da güzel anlarında çalışmadan refah bir şekilde geçirebileyim. Evet, şu an spor yapıyorum. Yani 4 yıldır spor yapıyorum. Bırakıyorum, tekrar yapıyorum. Bırakıyorum, tekrar yapıyorum. Ama şu anda tam disiplinli ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü şu anda ben güzel olmayacağım. Şu anda bu kas beni güzel yapmayacak. 5 yıl sonra güzel yapacak. 5 yıl sonra, atıyorum 10 yıl sonra bir Lamborghini'nin önünde verdiğim kaslı bir poz beni güzel yapacak. Tabii onlar da beni güzel yapmayacak da ya da beni tatmin edecek diyebilirim. Tabii oraya gelsek bile hedeflerimize yetişmiş olmuyoruz yani. Konu hedeflerine yetişmek <clears throat> değil. Konu ne biliyor musun? Konu gerçekten bunları sürdürürken böyle kalabilmek işte. O bencil topluma ayak uydurmamak zaten konu.
Böyle olabilirsen karakter sahibi olursun. Sabah kalktığında yatağını düzenlersen karakter sahibi olursun. Sporuna düzenli bir şekilde devam edersen, kendini geliştirirsen karakter sahibi olursun. Konuşmaman gerektiği yerde konuşmazsan, konuşman gerektiği yerde yeterince konuşursan karakter sahibi olursun. Kendinle ilgili bir şeyler başardığın zaman karakter sahibi olursun. Anlatabiliyor muyum? Yani benim saçım nasıl olmalı, yüzüm çirkin, işte benim hayatım öyle bir hayat değil, fırsatım yok, zamanım yok. Bunlara odaklanmayı bırakıp da daha düzgün şeylere odaklanabilirsin. Hani tekte şey yapmana gerek yok yani, öyle yapma zaten. Mesela tekte deme ki işte aynanın karşısına geçip bir gün iki gün çalıştıktan sonra aa ben kaslı değilim ya da bir ay boyunca çalıştıktan sonra elime geçen para çok az deme yani. Bunu yapmaman lazım. Çünkü herkes buradan başlıyor. Seviye seviye atlıyorsun başladıktan sonra hayatta. Ve onu anlıyorsun gerçekten. Wow diyorsun, gel bu yeni bir seviye lan diyorsun böyle kendi kendine. Ben çok yaşamışımdır bunu. Ve gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum hepinize. Hele ki küçük arkadaşlarımıza kendinize şimdiden bir hedef koyup ilerlemeniz ileride çok işinize yarayacak. Bana teşekkür edeceksiniz belki de. <laughs> Ve herkese ama herkese, bu videoyu izleyen herkese sporu tavsiye ediyorum. Kesinlikle nokta net. Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Güle güle.